Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Bakıyoruz. Alanya Kalesi'ndeki restorasyon çalışmaları sona erdi. Arkadaşlar restorasyon burada yazıldığı gibi yazılır. Hiçbir problem yok. Alanya Kalesi ifadesine bakıyoruz. Alanya Kalesi. Şimdi arkadaşlar Alanya Kalesi özel bir yapı, yani özel ad. Özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki kesmeyle ayrılmaz. Fakat burada gelen ek yapım veya çokluk eki değil. Dolayısıyla bu ifade doğru yazılmış, kesme işareti doğrudur. Birinciyi geçtim. Türk Dil Kurumu'nda 5 yıl görev yapmış. Arkadaşlar bu ifadeyi bir yazalım. Türk Dil Kurumu. Şimdi Türk Dil Kurumu arkadaşlar özel addır. Özel addır. Şimdi gelen eki ayırmamış. Neden ayırmamış söyleyelim. Bu bir özel ad ama bu aynı zamanda bir kurum. Arkadaşlar kurumlara, kuruluşlara, kurullara ve iş yerlerine getirilen ekler, ki burada getirilmiş bir ek, ne eki olursa olsun kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu bir kurum. Gelen ekin hiçbir önemi yok. Kesmeyle ayırmayacağız. Yazılış doğru. Bu toplantıya Mehmetler de katılmalıydı. Şimdi buradaki D bağlaç, çünkü yavaş geçtim D'ye, yavaş okudum. Yani Mehmetlerden hemen sonra hızlıca D'yi okumadım, yavaş geçtim. Bu bir bağlaç, bu şekilde anlayabiliriz. Mehmetler ifadesine bakalım. Arkadaşlar Mehmet özel ad. Şimdi bu özel ada lar, ler ne eki? Çokluk eki getirmişiz. Ne anlamı katarsa katsın. Az önce demiştik. Özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama bu cümlede ler ekini kesmeyle ayırmış. Dolayısıyla bir yazım yanlışı yapmış. Bunu bulduk. Dörde geçiyorum. Babası İstanbul Üniversitesi'nde okumuştu. İfadeyi yazıyorum. Bu bir özel ad. İstanbul Üniversitesi. Arkadaşlar İstanbul Üniversitesi'ne özel ad dedik. Gelen eki de ne yapmış? Kesme ile ayırmış. Bakalım doğru mu? İstanbul Üniversitesi bir kurum değil mi arkadaşlar? Eğitim öğretim hizmeti vermiyor mu? Evet. O zaman bu bir kurum. Kurum ve kuruluşlara, kurullara, iş yerlerine getirilen ekler ne olmaz? Kesme işaretiyle ayrılmaz. Benim yazdığım gibi yazılır. Dolayısıyla dördüncü cümlede de kesmeyi kullandığı için yanlış yapmış. Yani bizim cevabımız 3 ve 4 oldu. 5'e bakalım. Onların İstiklal Caddesi'nde dükkanları varmış. Dükkan böyle şapkalı A ile yazılır. Sizin şapkalı A dediğiniz A ile yazılır. İstiklal Caddesi'ne bakalım. Arkadaşlar İstiklal Caddesi özel addır. Caddeler, meydanlar, bulvarlar, sokaklar özel addır. Caddenin, meydanın, bulvarın, sokağın baş harfi büyük yazılır. İstiklal Caddesi özel ad. Tamam, burası bir özel ad. Gelen eki de ne yapmış? Kesme işaretiyle ayırmış. İsmin D halini ayırmış. Bakalım doğru mu? Bu bir özel ad. Gelen ek yapım eki değil, çokluk eki değil. Ayrıca İstiklal Caddesi bir kurum, kuruluş da değil. Yani gelen ekin ayrılması gayet doğru. Dolayısıyla burada da bir yanlış yok. Bizim cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar.